Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden yine Tomb Raider'e devam ediyoruz. Hatırlarsanız geçen bölüm bir araştırma üstüne girmişti. Askeri araştırma üstüne. Orayı araştıracaktık. Şöyle hemen burada kalmıştı. Buradan devam edelim. Şöyle hemen şuradan karşıya geçeceğiz. Sanırsam da nasıl geçeceğiz? Bakalım. Ha, şurada şu kapı var. Şu kapıyı bir açalım bakalım. Bir şey olacak mı? Kapıyı niye açıyoruz bilmiyorum ama açalım. Belki bir etkisi olur. Oradan geçeriz belki. Şöyle hop. Aferin sana. Ha yok. Bir şey olmadı. Bizim belki ipe tutunur ama tutunmadı. Bastım düğmeye. Üstüme düşme. Ha. Burada bir düğme daha var. Buna da basayım.
The tomb must be in the lower levels.
Asansör geldi. Aha gelmedi.
Ah, the elevator is jammed.
Takılmasa şaşarım zaten. Vallahi ya. Bir işimize rast gitse zaten şaşarım.
That's where I need to go.
Açılmıyor mu kapı? Yok. Tabi açılmaz. Bizim bir şansımız bir kere doğru gitse zaten şaşar. Hadi bakalım, hadi bakalım. Kırdık asansörü bayağı.
I'm on the right track. Just need to figure out a way to drop the elevator with more force.
Evet bakalım bu asansörü nasıl geri hızlıca düşürmemiz lazım. Ha, şuradan bir yere var. Kesin buradan bir yere gideceğiz. Hadi bakalım. Bakalım ne yapacağız. Nereye çıktım lan? Ha, kapının arkasına mı geçtim ya? Bir şey oldu. Aşağı mı yukarı mı? Bakalım. Şu kapı açılıyor. Bunu açalım. Bunu açalım, açalım, açalım. Açtık. Yes. Buradan ne tarafa? Bu ne oğlum, aynı yere çıktık biz. Allah Allah. Öyle olur mu ya? Dur. Öyle olmaz, dur. Biz sabah gibi hep aynı yere çıkıyoruz yine. O ne? O ben oraya nasıl çıkayım ya? Basılmıyor mu düğme? Hah. O ne? Mermi. Ver. Ver. Ver, ver, ver. Mermi ver.
Daha yukarı çıkıyor muyuz?
Got to pry those other parts loose.
Yani. He. Tamam şimdi anladım. Dur ama iyi. Üst katlara çıkış yok ama nasıl yapacağız bu işi? Nasıl yapacağız peki ablacığım bu işi, onu da söylesen keşke. Değil mi? Hop. Aynen şöyle şöyle bunu da buradan parçalayacağız. Yes. Bunu da buradan çıkalım şimdi. Var mı senin üstünde bir şey? Yok. Ha, adam ne yapmışlar ya? Manyak mıdır? Nedir bunlar arkadaş? Atlayabilir miyim şuraya? Yes. Buraya gel. Gel bir üst kata daha gel. Burada bir mermi daha var. Bu kadar mermi verdiğine göre kesin başımıza bir iş gelecek. Dur bakalım. Şimdi şuraya gitmemiz lazım. Şuradan az kalsın ölüyorduk ya. Nasıl yeriz lan biz buraya? Hadi biz buraya nasıl çıkacağız?
Got to blast my way out of here.
Yok ya. Allah'ını seversen. Biz de ona uğraşıyoruz işte. Bir dakika bekle. Sabret. Ha, merdiven var. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Dur bakalım buradan. Buradan nereye? Heh.
Okay, just one more to go.
Ulan ne biçim düştün ya? Tamam bir tane kaldı da biz o bir taneye nasıl çıkacağız? Hey ablam. Dur. Şimdi diyelim mesela buradan bir yerden çıkılmıyor mu buraya? Şu bana bir şey yaramıyor mu? Yok. Aşağı düşer düşersin, yapma yavrum. Etme yavrum. Bir tane kaldı ya. O da şu tarafta, Allah'ım yarabbim. Dur o zaman bunu bir aşağı indirelim. Galiba öyle yapacağız. Dur bakalım. Bunu bir aşağı indirelim. Bir daha deneyelim. Dur. Dur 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 dur. Sen şuraya bir gel.
Dur bakalım, şu merdivenden bir daha çıkalım, belki bir şey buluruz. Nereden çıkacağız oraya lanet yer ya? Arkadaş. Ne berbat yer ya. Yok, buradan bir yere gidiş yok. Kesin eminiz. Aynen, buradan bir yere gidiş yok. İn aşağı. İnsen aşağı. Heh. Güzel. O zaman şöyle mi yapacağız? Dur bakalım. Burada bir yer var mı? Dur, kafam çalışmıyor şu an arkadaş. Hiçbir şey anlamadım ki ne yapacağız dair ya. Sen bir gel.
Come on, come on.
Hadi hadi de ne hadi hadi. Yok, buradan bir alt olduğu yok. Buradan bir alt olduğu yok. Buranın giriş yolu bir tek şurada var. Ne yapacağız şimdi? Hadi bakalım, geldik. Zurnanın zırt dedi yere. Of, ne yüksek lan. Ben şu delikten giremez miyim içeri? Şu delikten mi girmem lazım acaba içeri? Dur bakalım. O delikten nasıl içeri gireceğim ki? Oo, şurada tırmanma yerleri var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Orada tırmanma yerleri var. Güzel de o tırmanma yerlerine ben nasıl tırmanırım? Güzel, onu anladık. Tamam, çözümü bulduk da. O çözüme nasıl ulaşırız kardeş? Onu da bir söyleyin bakalım bize.
Buradan mı çıkacağız yoksa? Buradan bir çıkış yok ki hiç. Üst kattan mı çıkacağız yoksa? Dur bakalım. İn aşağı, bir in aşağı Allah aşkına ya. Dur. Heh. Dur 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 dur. Koş bakalım, bir koş bakalım. Bunu bir dördüncü kata çıkart bu asansörü. Şöyle hemen çıkalım. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Asansörü dördüncü kata bir çıkaralım. Hadi bir daha çık bakalım. Çık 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 çık. Son kesin herhalde inşallah ya. Burasını anladık. Dördüncü kata geleceğin asansörü anladık. Peki biz oraya nasıl tırmanırız kardeş? Asıl mesele o. He? Onu çözebilen var mı? Yok. Ben bu asansörü aşağı çağırsam o yerden aşağı inebilir mi? Girebilir miyim? Çabuk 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 çabuk. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Yok. Dur. Burada bir yer açtık.
Come on, come on. Up to tower right.
Yes. İşte bu. Sonunda be. Güzel. Güzel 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 güzel. Bırak. Heh. Bunu al. Bak, buraya kadar geldik. Güzel. Pompalı tüfek parçası da buldum.
That did it.
Bence değiller daha. Ha. Aynen. Yes. İşte bu.
I think that did the trick.
Galiba diye başardık vallahi. Ölme. Yes. Şimdi bir de aşağı inmek var. Hadi bakalım. Uğraş dur. Haydi inelim aşağıda. Bak buradan inerken elinden tutun yere. Bak. Biz buradan geldik herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam evet. Öyle bir şeydi. Dur buradan giriş yok.
Buradan. Yes. Bir sandık var, onu alalım. Dur. Hiçbir şey.
Hello? Hey, anyone there? Man, fuck this place. What the hell am I even doing here?
Neredesin? Gençler neredesiniz? Bu kadar basit. Hadi bakalım. Oo, ne kadar loot var lan burada. Al bunu. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al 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 al. Ne var çıktı? Bir şey çıktı ama ne çıktığını anlamadım. Hadi bakalım. Yolumuzdan sapmayalım. Şöyle hemen yolumuzdan devam edelim. Hadi bakalım. Oha.
All right, this is it.
Aha. Mezar burası mı? Tamam, burada mermi var. Durun al. Pompalı mermisi varmış bize, pompalı mermisi. Yok. Gerek yok. Hadi devam. Bu ne lan? Ha, tesis çalışacak.
These figures, warriors, they're in Himiko's tomb.
Evet.
They protected her.
He, aha bununla beni bıçaklamış.
And is this you? Were you some kind of general?
Muhtemelen. Kılıcı alsana, lazım olur bize.
You committed seppuku.
He.
Why?
Kendini bıçakla. Neydi bunun ismi? Harakiri yapmış. Harakiri miydi?
Oh, it's beautiful.
Kırılmış ya.
It's still sharp.
Orijinal değil mi? Oo, iyi para eder. Aha. Nereye koydu lan?
I have failed, my queen. The ritual was corrupt.
Kraliçemi başarısız ettim. Ayin lekelendi.
The priestess knew only death could save her and took her own life.
Rahibe kendisini sadece ölümün kurtarabileceğini biliyordu ve bu nedenle intihar etti.
Now the first and last queen lives a half-life, a soul in a decaying body.
Şu an ilk ve son kraliçemizin ruhu ölü bir bedene tutsak olarak yarım bir hayatı yaşıyor.
Her rage became the storms and will not stop while her soul is tied to this earth.
Öfkesi fırtına oldu ve ruhu bu dünyaya bağlı olduğu sürece öfkesi dinmeyecek.
My storm guard are sworn to protect her.
Fırtına muhafızlar onu korumaya yemin ettiler.
They must continue, but I
Bunu yapmaya devam etmeliler. Ama ben yapamam.
The soul is trapped in a decaying body.
Oha.
That's what's causing the storms.
Ula o. Yok ne? Hadi lan oradan. Ne kadar saçma lan bu.
To stop the storms, we need to destroy the body in the ritual chamber.
Ne?
<sighs> How am I going to convince the others?
Ya ben oraya bir daha gitmem oğlum. Bu deli adamlar orada. Ben de olsam ben de gelmem. Salak saçma sapan bir şey derim buna. Tarihi mezarı keşfettik mi şimdi biz? Almadığımız bir şey var mı? Aha.
Shit! I've got to get out of here.
Oha. Öleceğiz. Dur hele patlacı matlacı diyorlar. Aha. Ne oluyor lan?
No!
Sıçtık. Nereden gideceğiz? Ölün. Siz bir ölün. Oha. Bomba geldi. Neden sıçıyorsunuz? Görsem sizin var ağzı yüzü kıracağım da. Nereden çıkacağım ben buradan ya? Lan atıp durmayın. Kafada vururum ha. Güzel. Kapak olsun. O ne lan? Yukarıdan adam iniyor. Kaç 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 bu manyak. Nereye saklanıyorsun sana? Ben buradayım, sen nereye saklanıyorsun? La. Siz patlayın, ben nereden çıkacağım buradan ya? Arkadaş lanet olsun böyle iş. Atma şu zıkkı mı? Ağzı yüzü. Ya atmayın şunu ya. Lanet olsun arkadaş. Şuraya saklanayım bari, ne yapayım? Onu da orada attılar. Allah'ım yarabbim ya. Dur şuraya suyun içine gireyim bari. En azından okula yapmaz. Ne oldu lan? Gel. Abi bu Rot abimin silahı var ya, mükemmel bir silah var ya. <laughs> Adam öldü kendi kendine. Kendi adamımızı öldürürüz lan. Salak haberiniz var mı? Aha. Güzel güzel. Yolum açıldı en azından. Dur. Nerede benim pompalım? Gel buraya. Gelin buraya, kafası çıkar mı burada?
Öleceğim. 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 Canım az kaldı. Mermi bitti. Mermi bitti. Gelme. Git öl. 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 Aha güzel. Aç, kaçış yolum hazırlandı. Tamam, kaçış yolumu hazırladım. Mermi bitti. Allah belanı vere mermi gibi. O ne? Nereden sıkıyor? Şerefsiz arkadan mı geliyor bir de? Adam mısın lan? İnsan arkasından gelip adam öldürür mü? Ha seni. Öl daha ya. Nasıl vurdum lan ben bunu? Al sen, ben seni vur. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç, canım azaldı. Geliyor mu peşimden geliyor. Peşimden gelmiyor. Peşimden gelmeyin. Dur lan, ben size pompayla bir sıkayım da siz hepinizi öldüreyim de siz kurtulayım ya. Peşinden ne geliyorsunuz peşinden? Kaç. Ölmüyorlar lan namussuzlar. Bir ölün de kurtulalım ya sizden. Öldünüz mü? Of, hele şükür be. Hele şükür be. Dur şuradan bir çıkalım ben. Şuradan bir çıkalım da arkadaş. Oh be, ne patlamalı matlamalı. Arkadaş. Yes. Çık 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 yukarı çık yukarı çık yukarı. Aferin sana be. Yes be, sonunda be. Ana meşe diken diken yaptı. Koşsana kızı. Niye koşmuyor?
Yani Rot abinin silahı var ya, efsane bir silahmış. De vurduğun adam başına 40 XP veriyor ha. Az da değil. Normalde 25 falan veriyor. Aha malzeme.
Lara, where the hell are you?
Aha bizimkine satmışlar. Kaç.
Oh no, what's happening?
Koş koş koş.
We're under attack! We need help! Damn it! No! I've got to get back there.
Aynen sahildeki arkadaşlarımızın yanına döneceğiz ama bir sonraki bölümde. Bu bölümde bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.